Dikkat et, bu parçanın bu parçaya oranına eşittir. Sarı yerdeki paralellikleri gör. Sarı yer derken o sarı yer değil. Buradaki <laughs> sarı yerden bahsediyorum. Buradaki para... Ay çok kötü espri. Ay tamam, kes kes kes, burayı keseceğiz. Hatırlatın, keseyim bunu. Makaslayalım burayı. Çok kötü espriydi la, o ne? Bitti. Dersi bitirdik ya. Ne yaptım ben? Bitti soru. Neden mi? Oh be. Kaplumbağa deden neden olacak? İki iç. Ya çok kötü espriydi, tamam. O zaman daha fazla lafı uzatmıyorum ve nereye geçiyorum biliyor musun? Ne diyoruz? O zaman ne diyoruz? Birlikte söylüyoruz. Gönder. Gönder. Gönder gelsin mi hocam?
Gönder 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 gelsin, gönder gelsin be hocam. Gönder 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 gelsin, rehber matematiği herkes takip etsin. Gönder gönder.
Aman yarabbi, bu nasıl bir giriş? Hani şimdi ye ye bunları, sonra çıkacak bunlar. Hani şimdi yediğin hurmalar yok lan, öyle değildi o. Pardon pardon, o değil. O değil, onu unut. beş bölü on üçtür bu sorunun hakkı dedim. Vurdum cevabı hakkı ya. Çok kötü espri oldu. Çok kötü espri oldu. Vurdum cevabı hakkı ya. Ya hocam bırak. Gel bakalım, biraz terleme vakti. Terleme vakti. Hamama giren terler. Geometri dersine giren terleyecek arkadaş. Bundan sonra böyle. Hocam önümüz kış, hiç fark etmez. Bu oldu sanki. Fena değildi espri ha.